Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, akıl almaz bir haber geldi. Türkiye'ye getirilen terörist Çekdar Kaya'nın Esed rejimi istihbaratıyla da birebir irtibat halinde olduğu belirlendi. Son dakika haberi geldi. Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan nefes kesen operasyon. Çekdar Kaya Türkiye'ye getirdi. Kıymetli izleyenler, elimize ulaşan son dakika bir habere göre Milli İstihbarat Teşkilatı terör örgütü PKK-KCK'nın sözde lojistik sorumlularından Çekdar Kaya'yı Sincar'da yakalayarak Türkiye'ye getirdi. Milli İstihbarat Teşkilatı terör örgütü PKK-KCK'nın sözde lojistik sorumlularından Çekdar Kaya'yı İran kuzeyindeki Sincar'da yakalayarak Türkiye'ye getirdi. Alınan bilgilere göre Çekdar Kaya'nın Esed rejiminin istihbaratı ve hatta Esed rejimiyle birkaç defa irtibat halinde olduğu bilgileri paylaştı. Keskin nişancı olarak da faaliyet gösterdi. Edinilen bilgiye göre Çekdar Kaya, PKK-KCK kırsal kadrolarına 2015'te katıldı, 2016'da Kuzey Irak Garab bölgesinde faaliyet yürüttü. PKK tarafından 2017'de Sincar'da görevlendirilen Kaya, zaman zaman Suriye'de de terör saldırılarına imza attı. Sincar'da bulunduğu süre içerisinde PKK-KCK'nın Sincar Henesor'daki sözde birliğine keskin nişancı olarak faaliyet gösterdi. Son olarak PKK'nın Sincar lojistik sorumlusu olarak faaliyet gösterdi. Milli Savunma Bakanlığı, Türk Silahlı Kuvvetlerimizde Milli İstihbarat Teşkilatımız koordineli çalışması sonucu Suriye'nin kuzeyindeki Barış Pınarı bölgesinde tespit edilen 5 PKK, YPG'li terörist etkisiz hale getirildi açıklamasında da bulundu. Kıymetli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde tekrar bir araya gelmek ümidiyle hoşçakalın.